Hepinize merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Bugün sizlere büyük bir haberim var. 3. Dünya Savaşı geliyor. Kötü bir şey biliyorum ama yine de söylemek istedim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, İsrail Gazze'yi savaş açtı. Aradan zaman geçtikçe İsrail artık duramadı, kaşınmaya devam etti ve dedi ki bu sefer de İran'a savaş açayım. Ve İran'a savaş açmaya başladı. İran'a savaş açmasının sebebi İran atom bombasını bulursa falan filan diye böyle işte savaş açma kararı aldı. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Ne dönüyor? Biliyorsunuz ki Rusya-Ukrayna savaşı da falan da var. Yani iyice böyle bir savaşa hazırlanmaya başladık gibi hissediyorum. Ve bu da iyi bir şey değil aslında, yani iyi bir şey değil. Ve şu Dünya Savaşı yavaş yavaş ben geliyorum kardeşim hazır ol falan diyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, İsrail biraz böyle garip bir ülke. Ve Gazze'yi almak istiyor. Ve Gazze'deki bütün sivilleri öldürmeye başladı. Yani bildiğin katliam yapıyor. Ve tüm ülkeler buna karşı sessiz kalıyor. Normal yani, yapacak bir şey yok. Herkes kendi cebini düşünür. Öyle bir kural var. Ve Gazze'yi bir türlü ele geçiremiyor. Çünkü İran destek sağlıyor. Diğer bazı ülkeler destek sağlıyor falan. İsrail de artık buna karşın yardımlara falan engel koymaya başlıyor. Yani İsrail elinden geçtiği için yardımlar direkt kısıtlıyor mısıtlıyor yani. Bazıları diyor ki Türkiye'de gelebilir bu olay falan filan, gelmez arkadaşlar. Bunu bir ilk önce kafanıza sokun. Türkiye arkadaşlar Atatürk sayesinde NATO'ya girmiş bir ülke. NATO ne kadar 200 olsa da, ne kadar şerefsiz yer olsa da Türkiye eğer savaş açılırsa sadece Türkiye savaş açılmaz. NATO'daki bütün herkese savaş açılır. Öyle bir şey var. Bu sadece Türkiye işi değil, bütün NATO ülkeleri için geçerli. O yüzden Rusya kalkıp da NATO ülkelerine savaş açmıyor. Çünkü açarsa başı belaya girer. İsrail gibi, Rusya gibi yerler NATO ülkelerine dahil değil. Zaten NATO ülkelerine dahil olsa Gazze'ye savaş açamaz. O da ayrı bir konu. Normalde savaş arkadaşlar Rusya ve Ukrayna gibi olması lazım. Sivillere çok saldırmayan bir saldırı düzeni olması gerekiyor normalde savaş. Ama İsrail savaşmıyor. Bildiği katliam yapıyor. Yani sivillere dalıyor, insanları öldürüyor, herkesi kesip biçiyor yani. Bu da iyi bir şey değil. Dünya sustukça normalleşiyor yani. Bu herkes yapıyor yani bunu. İşte İsrail artık dedi ki kardeşim İran'a savaş açayım. İran bu arada atom bombası yapabilecek bir ülkeye sahip. Eğer bunu yaparlarsa İsrail'in başı derde girer. O yüzden İsrail de İran'ı durdurmak amacıyla savaş açtı. İran da tabii karşılık veriyor. Bir sürü atışmalar falan oluyor. Yani yakında yavaş yavaş sanki 3. Dünya Savaşı'na giriyormuşuz gibi hissediyorum. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. 3. Dünya Savaşı diğer savaşlara benzemeyecek. Yani atom bombası konuşacak. Ve atom bombası konuşursa savaşın bir anlamı kalmaz yani. Çünkü atom bombası eşittir dünyanın yok oluşu. Bilmiyorum ama bana göre atom bombasını bütün ülkeler gösteriş amaçla kullanıyor. Çünkü arkadaşlar atom bombasını kimse kullanmak istemez. Bir dünyayı yok ediyorsun abi, yani dünyanın sonu geliyor. Ve kimse de bunu kullanmak istemediği için gösteriş olarak kalır. Ama bilmiyorum, belki bir şey olur falan. Putin kafayı yer patlatır yani. Olabilir yani, böyle şeyler olabilir yani. Eğer atom bombası patlatırsa kimse dünyada kalmaz. Bu bir gerçek. Çünkü Rusya atar, Rusya'da attıktan sonra Amerika'da boş durmayacak, Amerika'da atacak, ne bileyim Kuzey Kore'de durmayacak, Kuzey Kore'de patlatacak, Çin patlatacak, o patlatacak, bu patlatacak. Yani yaşamamızın bir anlamı yok. Abi patlatın hepimiz ölelim değil mi yani?
En iyi atom bombası şu an Rusya'da var. Ve Rusya'daki atom bombasını gerçekten atsalar 12 tane mi 13 tane mi dünyayı yan yana koyup üstüne atom bombası at. O kadar güçlü bir atom bombasından bahsediyorum. Şu Dünya Savaşı gelirse nasıl bir evreye gelişecek? Ne olacak? Atom bombaları konuşacak mı? Teknoloji devri o zaman gelişip böyle artık robotlar mı savaşacak? Ya da direkt yine biz mi savaşacağız? Daha hayatımın bağrındayken savaşa girmek istemem mesela. Kimse istemez. Ama savaş çok saçma değil mi ya? Bilmiyorum, bana savaş çok saçma geliyor abi yani. İsrail mesela neden Gazze'ye dalıyor? Şimdi diyeceksiniz ki abi alanı aldığı için falan filan. Yok abi, niye dalıyor ki? Ya İsrail senin alanın var zaten abi. Daha ne uzatıyorsun? Daha ne alan kapmaca yani bu? Yani yanlış anlama, götüne mi sokacaksın? Yani o alanı alsan ne almazsan. Tamam al abi, tamam yaşıyorlar, insanları sal ya. Gazze'de bir adam sabah çayını içerken bir anda bombayla uyanmasın mesela. Çok saçma değil mi ya? Bu sadece o değil yani. Savaşın saçmalığı bu abi. Savaş niye var? Savaşın bir amacı olması lazım, tamam yani. Ne bileyim, biri sana bir şey yap. Bir şey olması lazım. Savaşın bir amacı olması lazım ki savaş çıksın. Ama savaşın bir amacı yok. İkinci Dünya da çok saçma. Birinci Dünya Savaşı da çok saçma. Dünyaca birbirimize anlaşamıyoruz. Biz bize uzaya falan mı çıkacağız yani? Biz bir Mars'a falan mı yerleşeceğiz? Bok yerleşiriz Mars'a falan. Biz birbirimize daha anlaşamıyoruz ki. Ya bundan ötürü de zaten dünya olarak gelişemeyeceğimiz de belli zaten. Ne olacak bilmiyorum ya. Şimdi 3. Dünya Savaşı çıksa insanlar yine savaşacak mı yoksa yine farklı bir şey olacak? Çünkü oğlum drone var artık ya. Böyle insansız hava araçları falan var. Seni görüyor böyle, sana kilitlenip sana patlatıyor kendini falan böyle. Ya bildiğin oh my god'lık bir durum, tamam mı yani bu durum? Yani ne yapacağız? Ne olacak yani? Savaşta bir şey kazandırmıyor. Sadece alanını koruyorsun. Niye alanını koruyorsun ki? Niye alanını işgal etmeye çalışıyor ki? İşgal etse ne kazanacak? Tam bir alan kazanıyor. Osmanlı mesela. Osmanlı'da çok büyük bir alanı vardı. Aldı, ne oldu? Osmanlı yok oldu. Çünkü niye? Fazla alan eşittir fazla sorumluluk. Tamam abi, herkes yetsin işte. Ne? Daha ne istiyorsun? İsrail daha ne istiyorsun abi? İsrail fili ateşledi yani. Rusya Ukrayna biraz garip bir durum. Onu da anlayabiliyorum ama aynı şey aslında. İsrail'le Gazze gibi aynı şey var Rusya Ukrayna savaşı. Yani çünkü ikisi de alanlarını genişletmek istiyor ve orada ikisi de önceden oranın alanı olduğu için böyle bir şey yapıyor. Ne oluyor bakalım, göreceğiz ya. Şu Dünya Savaşı yavaşça yaklaşıyor. Yani dünya bir yavaş artık bir şu Dünya Savaşı'na gireceğiz hazırlığı var. Her binada bir şey yok ki, sığınak yok ki abi. Amerika'da falan var bu yani. Buraya bir bomba falan biz nereye sığınacağız? Ha tabii hastane hastane diyorlar da abi İsrail gibi, Rusya gibi ülkeler öyle hastane hastane dinlemez, oraları bombalar. Onun için onlar böyle korkunç insanlar. Bak İsrail çok korkunç bir insan. Eğer Allah varsa bunlar öldüğünde bok yediler yani. Vallahi yedi. Rusya yedi, Ukrayna yedi, daha niceleri yiyecek. Daha yani. Size savaş olduktan sonra o ilerlettiğimiz teknolojinin bir amacı da kalmayacak. Bunun da farkında olun yani. O ilerlettiğimiz teknolojinin bir amacı kalmayacak. O aldığımız ürünün hiçbir şeyin amacı kalmayacak. Atom bombası patlayacak, öleceğiz yani. Daha hayatın bağrındayken şu Dünya Savaşı da görmedik demeyiz artık yani. Yeni nesil der ki abi Z kuşağı ne gördü be deriz. Z kuşağı her şeyi gördü. Ekonomik krizi gördü, ülkenin kötü gidişatını gördü. Bir de yakın şu Dünya Savaşı görecek. Yani her boku görüyoruz abi, yeter daha. <laughs> Neyse, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Biraz kötü anlatmış olabilirim, onu da kusura bakmayın. Şu Dünya Savaşı gelecek mi yoksa gelmeyecek mi? Öylesine bitecek bir şey mi yoksa harbiden artık İsrail kafayı yiyip herkese dalacak? Şey dalamaz. Dalarsa NATO var karşısında.
Yani ne olacak göreceğiz. İran'a daldı. Şimdi bakalım ne olacak. İran atom bombasını yapıp İsrail alsa ne bok olacak. Neyse artık bunlar hepsi bir şey. Hadi adios amigos, görüşürüz. Yorumlarda da yazmayı unutmayın. Hadi seviyorum sizi.